Gülsen de ağlasan da neye yarar? Asırlardır yakar mevzular. Adam inat, kadın çok inat. Keçiler de kaçacak doğal olarak. Aşk inadına aşk, dirensen de boş, sürünsen de boş. Aşk inadına aşk, her şeye rağmen, herkese rağmen, inadına aşk.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İnadına Aşk dizisini yorumluyoruz. Herhalde bu, bu, bu bir yaz dizisiymiş. on sene geçmiş. Yaz mıydı, kış mıydı bilmiyorum. Eskiden kışın da böyle diziler yayınlanıyormuş herhalde. Muş herhalde yani. Bilmiyorum. Çünkü otuz iki bölüm sürmüş yani hani. <laughs> O yüzden dolayı söylüyorum yani. Bu dizimizde maşallah ağzı açılınca nefes almayı unuttuğu, nefes almayı unutan bir kızımız var ya. Konuşmaya başlayınca nefes almayı unutuyor kız. Yani yalnız ismi Yalın olan bir tane adam var dizide.
Çok zekice bir isim koyduğunuzu falan mı sandınız? Yani direkt Yalı koysaydınız. Yalın diye isim duymadım. Yoktur yani hani. Yalı koyacaktık da Yalı da bir bina türü, şimdi bina gibi, gibi adam iması yapmak istemiyoruz. Kız karakterlere yaptırmak <laughs> istiyoruz. Falan mı dediniz yani hani? Ona dönmüş biraz bence. Birazcık. Az ucundan. <laughs> Evet. Ama kesinlikle bence öyle bir şey yoktur yani. Ya da olsa da bana ne? Yani. Hmm, evet. Devam edelim. Hmm. Yani kız karakter zaten inişli çıkışlı, ne yaptığı belli değil. Lazmış zaten, Karadenizli falan herhalde. <laughs> Yalnız kızın abisi de normalde normal ağız yaparak konuşan bir insan değil. Normal konuşan bir insan. Babaannesi arıyor yüz seksen derece, yani artık şive modu açılıyor. Şivesiz konuşunca anlamıyor babaanne herhalde. Direkt şiveyle konuşmaya başlıyor babaanne arar aramaz. Onun dışından normal hödük <laughs> bir insan. Hakikaten normal hödük yani. <laughs> İmada falan bulunmuyorum, düz yani. Düz ve net. <laughs> Gerçekten imada bulunmakla uğraşacak kadar vaktim yok. <laughs> Yani dizide bu insan ya yalnız başrol kızımız da yani bir kod yazması gerekiyor. Normalde işe almayacaklar. Kod yazsalar alıyorlar. İşe alın. Ama kod yazması gerekiyor. Anlatamadım. İşe alır geç kaldığı için ilk işe almaları mülakata mı bir şeye geç kalıyor. İşe almamız için bu sıkıntıyı sen çöz diyorlar. Çözüyor. Kız işe alınıyor.
Daha doğrusu ilk başta almıyorlar, sonra alıyorlar. Sonra kız yok ben gelmeyeceğim diye trip atıp gelmiyor. Sonra gelmeye karar veriyor. Sonra gelmekten vazgeçip geri gelmemeye karar veriyor. Oh ne ala memleket ya hani. Gerçek hayatta böyle bir şey yapsan sen geliyor musun gelmiyor musun derler yani. Geliyor musun gelmiyor musun? Sen ne ima etmek istiyorsun acaba falan derler. Ne hani ki haklılar da yani. Ne ima etmek istiyorsun sen Feriha yani? Hı? <laughs> Saçmalığın döliskası gerçekten. Ya işe alındın madem edebinle ahlakınla git ya. Hani gerçekte insanlar artık iş bulduktan sonra yani işe gitmekten bıkıp bırakmaya gerçekte de bırakamıyor insanlar. Bu bırakmaya bahane arıyor yani hani. Kızımız da düzgün insan değil. Yani bir şey oluyor tamam mı? Yalın özür dilemeye geliyor kızdan. Abisi, abisi de yani adamı kaç kere <laughs> dövdü. Dövecek başka adam çıkmadıysa demek hazır paket servis evime gelmiş. Hazır paket servis şekilde evime gelmişken dövmeden de gönder <laughs> gibi. Yalnız barutçu apartman, aile apartmanları var. Ne bileyim bu dizi ama yani gerçek hayatta da aile apartmanı olan insanlar var zaten. Yani apartmanda oturan insanlar var. Türkiye'de bir gelenek herhalde bu. Aileler apartman yaptırır ve zorla ondan oturtmaya çalışır. Bak kira da vermiyorsun işte ne güzel. Gerekiyorsa versin o kirayı ya hani. Bazı aile apartmanları gerçekten hiç güzel olmuyor. Eşiyle kavga ediyor mesela, kapıyı çarpıyor. Alt, alt kattan kaynanası çıkıyor. Sen niye kapıyı çarptın?
Eltisi geliyor, koskoca kadını yukarıya kadar çıkarttın mı diyor. Üst kattan görümcesi iniyor. Yuh, bu kadar da olmaz artık. Kadınları kaç saattir söylettiriyor musun? Falan diyor. Sonra ne bileyim bayağı gör artık görüm ikinci görümcesi de üst bir üst kattan inip trabzanlardan bağırıyor işte. Siz ne yapıyorsunuz orada? Falan diyor. Yani o olmuyor böyle yani. Hani aile apartmanında eğer çok iyi anlaşamıyorsan oturmayacaksın yani hani. Kiranı vermen gerekiyorsa ver, çık git yani. Hani tamam, Türkiye'de kiralar çok ucuz değil ama ne yapalım işte. Kira vermek mi aile apartmanında da koca tarafıyla veya eş tar kadın tarafıyla birbirine girmek mi yani hani? Eğer çok çok iyi anlaşamıyorken bütün herkes kendi tarafından değilse o aile binasında oturmayacaksın ya. An baba tarafının apartmanında değilken direkt mesela bir bir daire abinin, bir daire senin, bir daire ablanın, öbür daire abinin, sonraki annenin falan değilse oturmayacaksın orada. Yani olmuyor. Anne tarafı mesela daha çok çekilir. En azından Türkiye'de öyle. Türkiye'yi konuşmaya başladım birden, dizi yorumu diye açtık, nerelere geldik. Neyse. Ne bileyim yani mesela başrol kız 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 azıcık kısa bir etekle şeye gidecek. İş yerine gidecek. Hayır onu giyemezsin falan deyip eve tekrar çekip giysisini değiştirtiyor abisi ya.
Abinin de abisi var yani gerçek. Abinin de ağası var gerçekten yani hani. Oluru olmazı var yani. O, yaşayamıyorsan yaşamaya çalışmayacaksın. Hepsi bu yani hani. Boşuna çabalamaya falan gerek yok yani. Boşa kürek çekme o kadar. Bence böyle yani hani. Neyse. Zaten bir, bir, bir buçuk bölüm izledim. Yani ikinci bölümü yarım yamalak bıraktım. Hızlıca yapayım diye. Normalde yarın da yapabilirdim de. Yarın şimdi yorulacağım uğraş. Bugünden yapayım, yarından atayım yani. Yarının. Neyse. Sonraki evet bu kadardı. Diyecek bir şey kalmadı. Uzatırsam vallahi kırk dakikada yaparım yani. O kadar ne izleyicilerin vaktin var ne benim telefonumda alanım var yani hani. Neyse. Gerçekten sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.